Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'e hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, GTA 5'te gizemli olaylara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bugün çok ama çok sapık bir karı ya da karı, kadın, kimse artık peşinden gideceğiz ve bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal bakın haritada göstereyim. Şu taraflarda görenler çok kişi olmuş. Şunun tarafında, şuralarda bir yerde. Ya bu su tarafında, ya şu su tarafında, ya da şu uzun gördüğünüz su tarafta arkadaşlar. Oralarda bir yerlerde bu kadın görünmüş. Biz de onu bulmaya çalışacağız. Hep beraber gidip bakalım. Bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız bilmiyorum ama bir arayalım, bir bakalım nerede ne var diye. Şimdi isterseniz buraya insem mi aşağı orada mı? Dur bakalım, inelim inelim inelim. Atla abi. Atla. Çok güzel. Şimdi şuradan gel. Şuraya bir geçelim arkadaşlar. Burada helikopter yeri var. Şuraya inebilirsek efsane olur. Oraya inersek helikopterimizi oradan alırız ve yola çıkarız abi. Yavaş yavaş, aman ölme. Çok güzel. Çok güzel ineceğim ha. <laughs> Enfes indim sayın seyirciler. 3 puan. Şimdi abi vehicle diyoruz. Vehicle spawn diyoruz. Helikopter hangisini alayım abi? Hızlı giden bir helikopter yok mu lan? Şu chopper bu ama bunda silah milah var. Dur bakayım. Şunlar var. Geç bunları. Bu acil helikopter mi oluyor abi? Bunlar hızlı. Oh, polis helikopteri lan. Bu ne? Oh, I like that. Bunu alıyoruz abi. Bundan şimdi o bölgelere doğru bir gidelim. Bakalım nerede ne var diye. Ondan sonra inşallah buluruz kadını. Ona doğru gideriz. Hadi bakalım. Bastır yavrum bastır. Şimdi abi ilk lokasyona gidelim isterseniz. Şurada bir su yeri vardı. Şuradaydı, yanlış hatırlamıyorsam şu taraftaydı. Şurada şurada. Şurada zengin tarafında. Zengin evlerin olduğu tarafta. Dur bakayım bir. Evet doğru. Bak şuraya bir gidelim arkadaşlar. Şuradayız şu an. Şuraya bir gidelim. Bastır. Yala yala ya geldik şimdi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu taraflarda, eğer burada değilse kesinlikle bunun arka tarafındadır arkadaşlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdi buradan kendimizi aşağı atalım. Atla yavrum. Aman helikopter de üstümüze düşmesin. Geliyor vallahi, sesini duyuyorum. Nerede? Ulan nereye düştü? Sesi geldi, helikopter yok. Şimdi abi buraya dikkatli olmamız lazım. Bak burada uçağımız da var. Bunu da alırız ama şu etrafta olması lazım. Eğer öyle bir şey burada varsa tabii ki. Hiçbir şey göremiyorum ama. Şunun üstünde de yok. İn be abi şuraya. Tamam çok güzel. Yürü bakalım. Gel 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 gel. Silahlarımız varmış ha. Silah yok zannettim lan. Gel bakayım, burada kimseyi göremiyoruz abi. Büyük ihtimal öbür tarafta. Bir bakalım şuraya bir.
Aha şurada biri var. Bir şey mi var abi? Kırmızı bir şey gördüm ama zannetmiyorum. Kırmızı don mu o? <laughs> Şöyle hızlı gidelim. Burada jet skiler var. Burada hiç kimse yok abi. Demek ki ters yere gelmişiz. Burası değil. Öbür tarafa uçağın yanına gidelim. Ondan sonra hadi bin lan şu jet ski'ye. Bin ha, aferin. Ondan sonra onu aldıktan sonra öbür tarafa gidelim arkadaşlar. Bastır. Of, uçuyor yavrum benim be. <laughs> Ha yorumuza bak za. Şu uçağın bundan nasıl kalkacağım abi buradan? Kalkabilir miyiz? Kalkarız ya. Büyük ihtimal kalkarız. Dur bakalım. Aman çarpma lan. Çok güzel. Dön. Git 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 git. Şimdi şundan bir kalkış yapalım. Ondan sonra inşallah buluruz. Al şunu. Çok güzel. Fazla gezdirmek istemiyorum arkadaşlar size. Eğer bulursak oraya kadar sardırırım. Biraz şundan gidelim. Şunun bir kalkışını size göstereyim. Anam kalkmıyor. Kalk. Lan kalk lan. Allah belanı, kalk. Hadi hadi hadi. Hadi patlama. Sakın ha. Şöyle yapalım abi. Yoksa bu patlayacak. Şöyle yapalım bari ha. Lan lan lan. Düzel. Çok güzel. İşte budur. Orada su var evet. Su vardı arkadaşlar. Orada suya ineriz. Büyük ihtimal o zaman bu tarafta. Eğer orada değilse dur bakayım harita neredeyiz. Şurayı denedik. Burada bir şey yok. Şu kısmı deneyelim arkadaşlar. Şuraya götür beni. Hadi. Oraya doğru yol aldık gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimal bu taraftadır. Yanına geldim mi arkadaşlar? Şimdi ben bunu buradan sardıracağım. Ve yanına geldim mi orada canavar ya da deli kadının yanına buluşuruz. Hadi bakalım. Abi ara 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 sonunda buldum lan ablayı. Bak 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 burada burada. Ta neredeymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bak bak. Şuradaymış lan. Ben ta şuraya bak buradan başladım. Ara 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 bulamadım. Ara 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 bulamadım. Allah'tan buradan bu tarafa döndüm. Bir de buraya bakayım dedim. Şimdi burayı kaçırmayalım. Ondan sonra geri çıkıp buraya bakarım dedim. Buradaymış abi. Tam bu taraftaymış. Bakalım bu kadın ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Allah'ını seversen bu ne yapıyor lan? Abla ters bir zamanda mı yakaladık seni? Hii, bak bak yanında kuşlar da var. Lan bu ne yapıyor? Tövbe tövbe. Çok manyak. Aha ağlıyor lan. Hii, o ne lan? Kan mı lan o? Ana harbiden kan var. Abi kan var. Aha kan. Anam! Oo ben bir şey yapmadım vallahi. Abi ne oluyor? Oha! Allah! Ses geldi. Abi ne oluyor? Aha kadın gidiyor lan. Vallahi kadın gidiyor. Abi şuraya bakar mısın? Kadın gidiyor lan burada. Ana gitti yemin ediyorum bak. Öldü karı lan. Dumana bak dumana.
Kadın gitti. Abi ne oldu buraya? Şunlara bak şunlara. Ölüyorlarmış lan. Anam karga karga. Karga hiç iyi bir işaret değil abi. Abi duman ne? Allah Allah dur lan, ben bu dumanın peşine gideceğim. Burada niye buraya duman böyle toplanmış? Dur dur dur. Aa ses aa, o ne lan?
You're really making my skin
Oh my god. O neydi lan? Öldüm, kaptı geliyor. Karı git. Bıçak var elinde. Allah belanı versin. Nereden çıktın sen? Bak bak orada da var. Lan geliyor. Allah kurşun bitti. Geç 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 geç. Aha düştüm. Allah cezamızı verdi, öleceğim. Aha su kapının şeyine yakalandım abi. Gidiyorum, çık şuradan. Çıktım. Abi o neydi lan? Şurada bak, dumanın arkasında biri var var ya. Aha aşağı gitti bak. Adam geliyor.
You know what? You should see a doctor for that shit.
Ceyran çarpacağım bunu. Dur dur. Şey nerede? Silah silah. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Are we having fun now?
<laughs> Titriyorum lan. Bu değil mi? Bu değil. Bu mu? Teaser teaser. <gasps> Bu. Aa kaç. Kaç geliyor yemin ediyorum bak. Oh böyle ceyran çarpar işte.
Come on, motherfucker, shoot me back!
<laughs> Gel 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 gel.
Fuck this!
Oh. Oh kalkma kalkma oradan. Abi bu nedir lan? Niye ölmüyor abi bu? Yine kalkar şimdi, yine kalktı yemin ediyorum bak.
Fuck off!
Tamam lan, kendin istedin. Fuck off mock off'u göreceksin sen şimdi. Al yan. <laughs> Geberdi. Öldü ha, bundan sonra da kurtulmaz artık. Emin olmak istiyorum burada.
You happy now?
Yanıyordur herhalde lan. Abo atlıyor lan. Oha. Sakın ha. Abi de ceyran çarp.
I guess this is how the fuck it is.
Oh zzzz diyor. Öldü öldü. Öldü. Anam kalkıyor. Yo.
Ain't the American?
Öyle artık. Aha ben de ölüyorum. Allah belanı versin. No. Kaç kaç suya koş oğlum. <laughs> Kadın orada yanıyor abi. Ona bir şey atsam. Dur. Şurada değil mi?
I guess I'm not having a very good day.
Oğlum yanacaksın oğlum. Kaç lan. Geliyor vallahi geliyor dumanlar. Nerede karı? Aha burada. Oha. Ölmüyor da lan, kadına bak.
You want me?
Nereye gitti? Ha burada. Şimdi öldü. Sonunda öldürdüm abi. Öldü öldü bak, kıpırdamıyor. O neydi abi? Aha. Burada da mı var lan yoksa? Kız karı çıkma karşıma. Burada niye duman var şimdi? Abi ne oluyor lan buraya? Burada niye duman çıkmaya başladı şimdi? Kadın burada da mı var bir tane yoksa?
Allah Allah, suyun altına atıyorum şimdi roketleri ama. Çok tuhaf abi, yemin ediyorum bak sağ sol penaltı. Aha bak yine gelmeye başladı buradan. Abi çok deli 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 bir yere geldik yemin ediyorum. Bu nedir ya? Ölmüştür, büyük ihtimal ölmüştür artık yani. Burada boş boşuna duman olmaz abi. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Değişik bir olay ile karşı karşıya kaldık tabii ki. Ama öldü herhalde. Hiç kimse kalmadı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. İlhan Kaçar. Bay bay.